anda hastaneden geliyorum. Hastaneye gittim. Hastanede olan ganimeti, olan hizmeti, olan teferruatı gördüm. Ellerimi yere sürdüm, şükürler olsun ya Rabbi dedim. Bu kadar teferruatımız, bu kadar iş yapanımız, bu kadar hizmetimiz var Türk milletine. Şükürler olsun dedim Rabbime. Ama millette bir hassasiyet, kötülük var. Şükür yok ekmekleri de var, açları da var, işleri de var. Anıyor musun yavrum? Ya Rabbi sana şükürler olsun diyen yok. Ama ben sokağa çıkıyorum, çöplere bakıyorum, insanların yaşantısına, giyimlerine bakıyorum. Ya Rabbi sana şükürler olsun. Allah'a şükür Türkiye'm bir şeye muhtaç değil. Aç kuyruğu yok, ekmek kuyruğu yok, sana ya kuyruğu yok. Anlatabiliyor muyum? Güzel yavrum et kuyruğu yok. Oradan sonra giderdim şeye. Çayır başına bir kilo kıyma alayım diye. Ya kavuşur alırdım ya alamazdım yine boş dönerdim. Anlatabiliyor muyum? E, bu günleri bu ganimeti yaşayanlar niye Allah'a şükretmiyorlar? Allah'a şükretmemiz lazım değil mi? Bak şu koltukları görüyor musun yavrum? Şu koltuklar sanki Sultan Süleyman'ın tahtıdır. Hepimiz oturuyoruz onlarda. Niye buna şükretmiyoruz? Şimdi yavrum yiyorlar, içiyorlar. Hala Allah'ına şey etmiyorlar ya. Bunlara dayanamıyorum, kalkıyorum, yükseliyorum. Çocuklarıma bağırıyorum ki gelin ben Altaniye'ye götürün. Bu milletinden körlüğüne dayanamıyorum yavrularım. Azıcık millet yönlerini Allah'a dönsünler. Azıcık şükürlerini bülsünler. Allah bize can sağlığı vermiş, gözü şirin vermiş. Türü çeşit nimet vermiş. Şu anda biraz önce geliyorduk, vallahi kahvaltıda aşağı yukarı on türlü şey vardı. E biz bunun şükrünü buna Allah ne ederiz? Canan teyzeciğim, peki gençlere özellikle söylemek istedim. bir şey var mı? Ben güçlere, gençlere şükretmeyiz emrediyorum. Rica etmiyorum, bir neneleri olarak emrediyorum. Evladım bugünkü yaşantınıza şükredin, lütfen şükredin. Kanimet yaşıyorsunuz. Cennet libasları giyinir gibi libaslar giyiyorsunuz. Yatmayın, etmeyin, nankörlük etmeyin. Devletize de dua milletize dua edin. Milleti edin. Vatanınızı sevir. vatanınızı satmayın ya. Güzel yavrum bu dört duvar olmasa ben burada namusumu koruyabilir miyim? Değil mi? Bu dört duvar kapanacak ki beni kimse görmesin. Üstümü değişeyim. Ben elbisemi nasıl değişeyim burada? Herkes ben görecek beni. Onun için dört şeyi muhafaza edin gençlere yalvarıyorum, rica ediyorum, emrediyorum. Önce Allah'ıza güvenin, sonra peygamberize güvenin, sonra vatanıza güvenin, sonra namusunuza güvenin. Eğer bir kötülük olursa kendinizi arayın o suç. Acaba ben de ne yaptım ki benim bugün yemeğimin dibi yandı, niye yandı acaba yemeğimin dibi? Bir fakir gördüm, sadaka mı vermedim? Yoksa bir insan kapıma yöneldi, ona içeri buyur mu diyemedim. Acaba ben ne günah işledim ki bugün benim bu yemeğimin dibi yandı? Bunları ayır dedin yavrularım, biraz da kabahati kendinizden ayır. Şükretmesini bölür, Allah'a şükredin. Şu anda cennette yaşıyoruz. Bunun kıymetini bilenler yok yavrum. Ama Allah ne eder? Sonunda bir pula möhtac eder size. Seni etmezsen senin çocuğun çeker. İşte bunları gözünüzün önüne alın yavrum. Her kim şey vatana kayınlık ederse dünya cehenneminde yanar. Buna inanın lütfen inanın buna ya. Allah muhammed aşkına inanın buna. Son olarak Canan teyze okumak üzerine ne dersin? Okumak, araştırmak. Şimdi hak kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer kendisi hayvan olur. Mühim olan Allah'ın kelamını okuyacaksın. Ama bu yazıyla ama öbür yazıyla fark etmez. Yeter çok. Bak benim çevreme bak kitaplarıma dön o yanıya. Şeyi gönder. Kalan ayırma bak bak bak. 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 Bak ben o kitapları gözden geçirmişim. Kimisi yeni yazdı, kimisi eski yazdı. Bak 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 her kitaplarım buralarda. İşte bunları okursansa iyiye kötüye aklın erer. Okumasın yine dedim. Allah'ın kelamını okumak bilmeyen cahil olur. Sureti insana benzer kendisi. Aman aman okuyayım. Ne buldunuzsa okuyun yavrum. Okuyun, okuyun. Okumayla öğrenilir. Okuyun ki öyle nasıl Okumak aydınlık yola götürür sizi. Okumak feraha çıkarır sizi. Okumak doğruyu gösterir sizi. Yavrum dört kitap dördü de haktır. Ama dört kitabı da bozanlar oldu ama Hazreti Kur'an bozulmamıştır. O kıyamete kadar sizin ellerinizde inşallah sağ salim kalacaktır. Nasıl Muhammed bize indirdiği o kitabı biz onun önünden tolarak o kitabı ona teslim edeceğiz sana inandık iman getirdik senin kitabında da senin önünde de başımız sana ayrı Allah Resulallah diye gelir. bunları yapmazsanız da yolda kalırsınız anlamam son pişmanlık fayda vermez sakın öyle çağdaş yaşam falan filan deyip de aldanmayın şeytana uymayın onlar asbaplı şeytandır onlar mezundur Onların sözüne uymayın, hakkın sözüne uyun, hakkın kitabından evredilene uyun. Büyüklerinizi dinleyip, büyükünü bilmeyenin küçüğü olmaz, geçmişini tanımayanın geleceği olmaz.